Bu kapıdan hangi kuşu tutarsan tut, oynamayanı olmaz.
Hüseyin
Neye baksan pizza gibi geliyorsa temassız teslimatla kapında. Yemek Sepeti.
abi, kuşumuzu bize anlatır mısın?
Kuşumuz ekedir. İlk yavrusunu büyüttü.
Evet.
Kendi yavrumuzdur. Allah nasipse uçuracağız, göreceğiz.
İnşallah. Hava geçmeden atalım kuşumuzu. Sohbetimize devam ederiz abi. Maşallah. Çok güzel bir kalkış yaptı.
Abi alım çekim abi de ben.
Ha, bu kuş tam alçağa düşmedi. Bu kuş alçağa düşerse bu tempoyla iyi.
Maşallah.
Hüseyin kalkan kuş atma abi.
Kuşun 10. dakikasında ilk seferi biraz yüksek aldı. Yere kuş bıraktık. <clears throat> Zaten çok alçağa girmiyormuş.
Yaptı mı oyun?
Yüksek yüksek oynuyormuş.
He? Oyun yaptı mı?
Ha, bir tane oynadı Hüseyin abi.
Yaptı da yüksekte yaptı.
Yüksek oynadı. 6-7 metreden aldı.
He öyle alıyor dedim ya. Az inmesi lazım.
Benim abiyle abi kuş da önünde aldım.
Bunlar kanat şey. Kanat kanata ne vurursan vur. Ne vurursan vur. Oynamam diye yok. Ne vurursan vur. En kötü asfalta vursan oynar. Ondan sonra dedesi İstanbul'da bizim yeğen var.
Şimdi başlarsa daha durmaz.
Bir tane Arap yavrusu var. Erkek bir yavru ufak ya.
1-2 saat 5 dakika kadar kuşunu 15-20 oyun yapar.
Tek başına uçtan bitirmiş.
Hızlı bitti.
Burada kuş o kuş metreli oynamış kuş ya.
15 metre.
Maşallah.
Kaç metre? 15 mi?
15.
Kaç?
17-18'i var.
20.
Kaç takla vurdu?
Taklayı saymadım da 20 metre var o 15 dediği.
Var 20 metre.
Kaç mesafeye girdi? Ne kadara girdi?
7-8 tane vuruyor ya. 6-7 metre.
6 metre var ya.
Girmiyor. Mesafeye tam girse.
Evet.
Yok yok, yine inecek. Daha inecek. Oynadıkça inecek o şimdi.
Kuşun ikinci seferi oldu bu. İkinci oyunu diyelim.
7, 8, 9, 9 tane.
Maşallah. Erkek kuş daha uçurmamış.
9 da
Bakacağız da.
Evet, aferin, iyi gidiyor. Benim ben geliyor.
Ha. Dedim paraları orada burada.
Aferin.
Bugün uçmayacak lan bu herhalde. Öyle gibi.
Kuşun dördüncü seferi oldu bu. Bir önceki seferini yakalayamadım. Biraz geç kaldık. Nasıl oynadı? Yorumları alalım.
Önder inmeye mi geldi?
Biraz inmeye geldi bu oyun.
Evet.
Aynen inmeye geldi.
Ama kuşun hızı.
Yarım saat oldu mu? Ne kadardır havada?
Belki bir saat 15 dakika gideceğim.
Bence Recep tersten geldiği için.
Ne oldu? 20-40 dakika oldu.
Recep.
40 dakika mı oldu?
40 dakika oldu şu anda.
Tamam. Kaç taklalı oynadı? Tek tek anlattırmayın bana, söyleyin.
Takla saymıyorum kardeş.
Takla mı?
Sayanlar
Taklası mı?
10 taklalı, 10 taklalı.
Bülent takla sayar. Bülent'e sor.
14.
Kaç taklalı oynadı?
Taklada sorunu yok onun.
14.
14 takla, 14.
Ama kafadan inmeye geldi. Bir boğdu ondan sonra götürdü.
14 takla. Tamam.
Boynumu kıracaksın. Yastığı taktırırım.
La boynun kırılacak dur.
Maşallah.
12 takla.
12.
Beşinci seferi oldu bu.
12 takla.
Alabildin mi?
Aldım aldım. 12 takla vurdu. Kaç metre gitti?
25 metreden fazla gitti.
Aynen öyle. Doğru diyor.
Maşallah.
Ne oluyor? Kuşları kim geldi?
Serçeden ürktüler ya. Altıncı seferi oldu bu.
Takla söyleyeyim mi?
Kaç takla vurdu?
14 takla.
Kaç?
14 takla.
Kaç metre gitti?
Vallahi burada ters takla vurdu. Taklayı ters dedi. Onun için metre diyemiyorum yani. 15 15-17 metre vardı yine.
Patladı Recep.
Ya bu kimseyi konuşturmuyor. Lan Mehmet dedim bunu. Lan Mehmet dedim.
Ters orası Bekir, ters. Aferin lan.
İyi açtı arayı.
6, 7.
Maşallah.
Şimdi dediğin şekildeydi. Ayak mayak kafa yukarıdaydı.
Evet, yorumları alalım.
7 takla.
Maşallah güzel.
Maşallah.
7 takla. Herhalde bir 20-22 metre var mıydı?
Var. Var hemen hemen var. Güzel pasada çıktı hayvan gidiyor.
Uçumu falan da çok güzel hayvanı. Oyundan sonra kendini gezdiriyor.
Döndürüyor,
Aferin.
Anca oturacak kuş ya, anca oturacak.
Maşallah.
Dokuzuncu seferi oldu bu.
Maşallah. Maşallah.
Evet, yorumları alayım.
7 takla 10, 17 18 metre.
17.
Maşallah. Güzel bebek.
Maşallah.
Ne oynadı be?
Yazılır oyun şimdi oldu.
Doldur doldur, çay doldur Mehmet amca.
Salla ver ama.
Adamın biri bana öyle dedi.
Birini sallayıp
Sana dedi bir çift yumurta vereyim ama dedi çıkar çıkmaz. Onları hep salladım dedi. He.
Kalp var mı kalp? Sende kalp sorunu yok.
Tamam Önder bırak.
Kalp yok.
Önder sen geç.
Az git beni bırak.
Vereyim sağda la.
Ya buna dondu.
La bu ya baharın bir kuş uçur da bir seyret la.
Yok ki.
Ben seyrettiririm sana baharda.
Hani ben daha 3 seneden beri hiçbir sesim çıkmıyor Önder.
Abi şimdi deplasmandasın. Kuş da oynuyor. Sesini çıkartma.
Deplasmanda konuşmayacağım.
Önder bu sene tüye girdi. Önder'e dokunmayın.
Varken konuşacağım.
Sesini pek çıkartma. Tüye girdi Önder.
Evet.
Atmaca vurmuştun öyle değil.
Mehmet amca gün senin günün.
Vallahi ben sabırlı adamım bak.
Mehmet amca ilk iki yumurtası benim bu kuşun.
Bu kapıdan hangi kuşu tutarsan tut oynamayanı olmaz.
Evet.
Bu kapıda hangi kuşu tutarsan tut eline vur böyle.
Evet.
Samet demin bir laf, Samet demin bir laf dediydin kapıda, söylesene.
Yeter ki uçur.
Ne?
Demin kapıda bir laf dediydin.
İlk iki yumurtayı bana verecekti, onu söyledim kapıda.
Yok yok.
Böyle kuşu bulmuşum, kaybeder miyim ya? Sözünü de aldım. Geldi geldi bak oradan geldi mi geliyor.
O ağacı keseceğim abi, o ağacı keseceğim.
Aferin.
İnmez daha çıktı.
Daha gitti. Daha gitti. Daha inmez.
İnmeye geldi. 10. oyun oldu bu.
Geldi.
Çabalama.
66 takla. Ama gidiyor şerefsiz gezer gibi. Gene gitti.
Ya bırak ya.
Gene gitti.
Ya bir şeyler değil. Olabilir değil mi?
Peki 66 takla git daha buraya in.
Evet, 11. oyun oldu bu.
Hemen gönderdim. Abi öyle yapmayın ya. Ben o işe ben Samsun'da vallahi Yeni demliyor yeni.
Yahu.
Bu dediği adamın kuşlarını biliyor musun?
Biliyorum, burada var benim.
Ya öyle.
Ay maşallah kızım benim. Ay maşallah.
Aferin. Çok da güzel bir iniş yaptı.
Tam dediği yere indi gördün mü?
Evet.
Maşallah.
Ne kadar uçtu Bülent abi?
1 saat 40 dakika.
1 saat 40 dakika.
40 dakika maşallah iyi.
Maşallah maşallah güzel.
Maşallah güzel.
Evet.
Var mı sırada?
Emeğine sağlık abi.
Bu
Var.
Sırada var tabi, atla Hüseyin.
11 sefer yaptı. 12.ye indi.
Atla Hüseyin. Külliyen.
Tamam.
Bir saniye kuşumuzu bir yerde bir çekeyim. Şu muydu? Hüseyin abi.
He. Yok benim.
Maşallah.
Allah nazardan saklasın maşallah.
Uçan kuşumuz bu. Hüseyin abi bu kuş hakkında bize